Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert Kaflı, hoş geldiniz. Ne haber, nasılsınız, iyi misiniz? Kendime çok güzel bir kahve yaptım. Siz de kahvenizi hazırladıysanız Secret Level'ın onuncu bölümüyle birlikteyiz. Mega Man başlangıç bölümünü izleyeceğiz. Ben bu bölüme geldiğimde dedim ki ya bu Mega Man ne? Ben bilmiyorum, hiç duymadım. Şimdi bu tamamen benim cahilliğim de olabilir, tamam mı? Ama şöyle bir durumumuz var. Mega Man'e baktığımda bunun çok eski bir şey olduğunu gördüm. Ve ben Mega Man'i hiç görmedim arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. O yüzden Mega Man'le alakalı beni aydınlatırsanız sevinirim. Mesela Sonic Racing Cross Worlds'ta Mega Man'de bir karakter varmış. Bu Sonic'le bağlantısı olan bir karakter. Benim böyle Nintendo şeylerle çok bir bağım yok. Yani ikonik bir karakter olduğu belli. Ama benim ilgilendiğim asıl şey sinematiği. O yüzden sinematiği izleyeceğim. Secret Level'daki bölümü izleyeceğim. Keyfini çıkaracağım ve eğleneceğim. Dahi mucit Doktor Light'ın yarattığı ucube yaratıklar Mega City'nin altını üstüne getirirken icatların en mütevazisi sonsuz huzur için mücadele vermeyi düşler diyor. Hadi bakalım Mega Man izleyelim efendim. Let's go. Şimdi Secret Level'ın Mega Man başlangıcına tepki verirken siz de lütfen aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı, çan açmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlarda beni aydınlatın. Bu Mega Man ne? Siz seviyor musunuz? Baktınız mı, incelediniz mi, gördünüz mü? Merak ediyorum. Bakalım stilimiz ne? Hmm, güzel. Realistliğimiz var ama sanki nasıl söyleyeyim Buzz Lightyear sinematiğindeki gibi.
Doesn't make any sense, Rob.
Biraz Pixar style var burada da.
Wily's trying to little man. Could have swore the safety protocols, but oh, never mind. We have to try something else.
I'm ready. How can I help?
Open Bay six.
Bu da Meka. Ee, anladığım kadarıyla, kapaktan gördüğüm kadarıyla büyük zırhların içine giren küçük insanlar gibi. Evet, bu arada stil tamamen
Doctor Light!
I know, but he's powerful enough to stop the others.
tamam, Doktor Light bu. Ee, tamamen Pixar style. Ee, Buzz Lightyear'ın yeni sinematiği gibi yüzde yüz gözüküyor. Bundan görsel bulursam koyarım muhakkak.
Enough to save Mega City.
Maybe this will shield him from outside signals. Keep Wily from infecting his cognitive circuit. Like the others, it'll work. He's our last line of defense.
Maybe not last.
Aa, çocuğun kolu ne kadar tuhaf. Çocuk da mı robot?
I can fight.
Pinokyo gibi bir şey ya.
I can go out there and fight them.
Doktor Light da şeye benziyor. Pinokyo'daki adamın ismi neydi ya?
I made you because I needed
Help!
Geppetto Usta mıydı?
You made me to help. Let me help.
in the lab, Rob. Not out there. I mean, against something this size.
Çok Pinokyo vibe'ı verdi bana.
I'm not letting you throw your life away.
Oo. Baya güzel gözüküyor ya. Düşman içeri sızmış.
Doctor Light!
Doctor Light! Hey, look out!
O.
It's one of Wily's, and it's going for the cerebral control.
O. Abo. Ne diyorsun ya? Ah be çocuğum. İsmi Rock. Şimdi yarı çocuk yarı robot mu gerçekten bu? Oy. Helal lan Rock. The Rock. Hayır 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 Rock. O kadar şey yaptın. Koş kurtar. Abo.
Doctor Light!
Doktor Light ölmesin ya. Bak o örümcek de yanında dolaşıyor.
I'm here, Rock.
Bro biz olsak kesin ölmüştük ya.
I'm sorry! Doc!
Aa! Ana!
Rock!
Lan tabii ki de çocuğa da bulaşır. Oo! Kendi içine savaş veriyor. Kendi içine savaş veriyor. Helal lan. Göründüğünden daha güçlüsün evlat.
I'm so sorry.
Üzülme, üzülme.
You tried to tell me I wasn't...
Stop. Rock, what you just did was amazing.
İnanılmazdı tabii oğlum. Müthiş şeyler yaptı.
I was wrong. Doesn't matter what I made you for. This is what you were meant for.
Bu arada çocuğu evet bu yapmış. Demek ki gerçekten Geppetto Usta ve o Pinokyo olayı var. Oğlum inanılmaz. Bir an bitecek diye çok korktum. Orada bitemezdi. Tek plan istemiyorum. Aa, şey haline çeviriyor. O bizim az önce gördüğümüz hale çeviriyor. Oy. Çocuğu update ediyor. Ne diyorsun ya?
Hey, kid.
İşte bu, işte bu.
Oğlum çok iyi duruyor. Kanka bitiremezsin. Bitiremezsin ya. Yok öyle bir şey. Kabul etmiyorum. Asla kabul etmiyorum. Kaç dakika izledik? Yani arkadaşlar inanılmaz kısa bir sinematik izledik, tamam mı? İnanılmaz kısa bir sinematik izledik ama çok iyiydi. Dur kabul ediyorum. Şunları bir durdurayım. Elim ayağım birbirine dolaştı. Çok çok başarılıydı. Stili çok sevdim. Zaten e, gerçekten Pixar, Pixar'ın e, Buzz Lightyear sinematiği gibi. Bunun türü ne diyor geçiyor bilmiyorum. Ama çok beğendim. Çok güzel. Puanı kafamda biraz düşünmeye başlıyorum. Bir hikaye sunmadı. Hikaye olarak bunu görmüyorum. Ama verdiği aksiyon, yaptığı referanslar, bu açıdan söylüyorum. Belki oyunda da ya da harici olarak lore'unda da bunlar vardır. Ama ben dediğim gibi o Pinokyo referansını yüzde yüz çıkardım. Seni ben yaptım. Adamın Geppetto Usta'ya, Geppetto diyorum inşallah ismi de odur. Ona benzeyişi falan. Bence çok güzel, çok tatlı. Şimdi ben buna on üzerinden yedi veriyorum. Lakin burada bir değerlendirme yapalım. on üzerinden yedi verdiğim diğer animasyonları bazılarını beni çok etkilemediği için vermiştim. Fakat bundaki durum o değil. Bu animasyon beni çok etkiledi. Fakat on yediden düşük verebileceğim bir puanda değil, on yediden yüksek verebileceğim bir puanda değil. Çok arada. Belki diğer animasyonları garip puanladığım için de olabilir. Ama bu çok kısaydı. Bu bana bir inanılmaz bir hikaye anlatışı vermedi. Bu bana çok paket, küçük bir aksiyon verdi. Bu aksiyon beni çok etkiledi. Çok hoşuma gitti. Heyecanlandırdı, sevindirdi, mutlu oldum, referansımı aldım, bitti. O yüzden on üzerinden yediyi bu anlamda veriyorum. Kötü bir anlam olarak vermiyorum, haberiniz olsun. Onun haricinde de gerçekten stili, görünüşü, render'ı, o kalitesi cillop. Çok tatlı. Aşırı beğendim. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Dediğim gibi uzun bir video olmadı. Gönül isterdi ki bunu dakikalarca konuşalım, analiz edelim. Fakat öyle bir video değildi. Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı, çanı açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kahvem hala duruyor. Merak ediyorum bize daha neler bekliyor. Hemen bir sonraki videoyu kaydetmeye, bir sonraki videoyu kaydetmeye geçiyorum. Çünkü doymadım arkadaşlar ve kahvem bitmedi. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz.